İpek, bak sana ne getirdim.
Ne? Ne?
Hangisini istersin?
Aa! Akıl çantası.
Bakalım mı içlerine?
Bakalım.
Bunun içine şimdilik bir şey koymadık biz, sadece bunu.
İpek'e okul hazırlığı. Arkadaşlar İpek yarın birinci sınıfa başlıyor. İpek, çantaların çok güzelmiş.
Evet.
Hangisini istersen kullanabilirsin.
Bunu bakalım.
Burada var. Bak burada bir şey var. Aç bakalım ne var orada.
Bak. İpek, çok mutlusun değil mi okula başlayacağın için? Kalem kutuların da var. Bak beslenme çantası da çıktı.
Tak.
Ve bir tane daha kalem.
Little Pony'nin takım.
Ee, e, ama bunlar takım.
Takım, evet evet takım. Çok güzel.
Aç bakalım onda ne var içinde.
Bakalım içinden ne çıkacak, ben de merak ettim.
Nerede?
Buradan aç.
Ha.
Oo.
Beslenme çantası.
Beslenme çantasının içinden de yemekleri koyacağı kutusu çıktı.
Buraya, buraya havuç koyuluyor. Buraya şey koyuluyor.
Salatalık da koyuyor.
Salatalık.
Salatalık, havuç, zeytin, peynir. Öbür tarafa da işte yiyeceğin sandviçin, ekmeğin. Aa, o da çok güzel bir kap. Ona da <clears throat> işte sandviç kabı yapmışlar. Bak zaten sandviç şeklinde.
Evet.
İçine sağlıklı böyle yiyecekler, yiyecek, yiyeceğinin böyle güzel şeyleri.
Baba. Hani burada araba geçiyor ya.
Evet.
Buraya araba geçiyor ya.
Araba geçerken evet.
E, araba geçiyor.
Karşıdan karşıya geçerken soldan sağa, sağdan sola, sonra tekrardan soldan sağa bakıyoruz, öyle geçiyoruz. Geçerken de onu o şekilde sürterek geçebilirsin. Öyle yapmışlar. Çünkü ağır olabilir, sırtını asamayabilirsin.
E, sana bir şey.
Zaten ablanla beraber gideceksiniz.
E, evet sana bir şey.
Okulumuz da yakın zaten. Hemen karşımızda el ele tutuşup geçer gidersiniz.
E, e, evet de. Hayır, bu arabaya gelince böyle yaparım.
Tabii duracaksın.
Ar şöyle araba gelince böyle beklerim. Ara, araba gelince açarım.
Evet. Açarsın. Kullanmasını da öğrenmişsin İpek. Aferin sana. Çok güzel. Kıyafetlerini de hazırladı anne. Yarına hazır mısın İpek? Çok güzel değil mi? Ablanla birlikte okulun ilk günü. Okulun hayırlı uğurlu olsun sana İpek. Başarılı bir öğretim yılı olsun. Öğretmenini iyi dinle, tamam mı? Arkadaşlarından iyi geçin, tamam mı? Okumayı yazmayı öğreneceksin İpek. Sen çok seviyordun zaten. Yeni arkadaşların olacak. Teneffüs olacak, onlarla oynayacaksın.
Aa, tutma yeri var.
Tutma yeri de var bakalım.
Onun arkasına. Heh.
O şekilde de takıp gidilebilir.
Böyle de gidebilir.
Öbür tarafını da tak. Tek de takılabilir, ikili de takılabilir.
Ben ikili.
Evet, ikili. <laughs>
Böyle gidebiliriz.
<laughs>
Çok güzel İpek.
Çok yakıştı bana.
Sana çok yakıştı. Güle güle kullan.
Şuraya koyacağım ben. Dar, nereye koyalım bunları?
Bunları şimdi işte odanda duracak. Sabahleyin giderken alacaksın. Sırana koyacaksın. Yanına koyacaksın yani.
Tamam.
Yeni arkadaşların da olacak. Onlarla tanışırsın.
Ama ayağımı ezerim bir yanlışlıkla. Yok ya.
Efendim? Yok, ezmezsin. Niye ezesin? Birazcık aralarında uzaklık var, boşluklar var.
Boşluk oldu.
O yüzden rahat oturuyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Evet, maske takıyoruz biz.
Tabii ki maskemizi de takıp gidiyoruz.
Ama korona var.
Evet.
Bitmedi.
Daha bitmediği için maskemizi takıp gidiyoruz. Aynen öyle. Aferin.
Ya artık korona bitsin ya.
Bence de bitsin de bunu aldım.
Bunu aldım.
Bütün çocuklar rahatça oynayabilsin, değil mi?
Hı hı, maskesiz oynamıyorum.
Maskesiz oynayamıyorsun. Çünkü maske takmak zorunda kalıyorsun. Neyse, az kaldı.
Baba dişim sallanıyor biliyor musun?
Evet, dişi de çıkmak üzere. Belki de okulun ilk günü dişi çıkmış gider. Bakayım İpek. Aa, çok az kaldı. Bakalım ne zaman çıkacak, sallanıyor. Okulun zaten hep ilk günleri falan denk geliyordu.
Dört tane sallanıyor dişim galiba.
Benim de öyle olmuştu. Çünkü süt dişleri gidiyor. Artık altı yaşına basıyorsun. Çok da az kaldı doğum gününe.
Ne zaman?
Bugün ayın kaçı? beşi. Sen yirmi üçünde doğduğuna göre on sekiz gün var. on sekiz gün sonunda doğum günün. Tamam mı?
Belki ona da bir sürpriz yapabiliriz.
Tamam.
Orada da bir sürpriz olabilir.
Yes, bu şey. Bu şey.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yes!